İdrar renginizin sağlığınız açısından ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Sevgili arkadaşlar, genelde hepimiz idrarımızın rengine pek dikkat ettiğimizi söyleyemeyiz. Oysa idrar rengimizin direkt sağlığımızla ne kadar yakın ilişkili olduğunu sizlere izah etmek istiyorum. İdrarınızın rengine bakarak vücudunuzdaki mineral eksikliğini ve önceden bazı hastalıkları tespit etmek mümkün. Şimdi idrar renklerine göre durum tespitlerimize geçelim. Transparan renkli idrar. Bu durum sizin çok fazla su içtiğinizi göstermektedir. Su içmenin sağlığımıza ne kadar yararlı olduğunu bilsek de çok fazla su içmenin pek de yararlı olduğu söylenemez. İdrarınız bu renkte ise daha az su için. Açık sarı renkli idrar. Sağlıklı bir bireyin idrarı açık sarı ve hatta transparandır. Dengeli ve yeterli miktarda su alan bireyin idrarının taşıdığı ürolobinlerin seyrelmesi sonucu idrarı açık sarı renkte olur. Eğer idrarınız açık sarı ise bu sağlıklı bir süzülümün göstergesidir. Koyu sarı idrar. Su içme alışkanlığı olmayan kişiler sürekli bu idrar rengiyle karşılaşır. Bu durum böbrekler için hiç de iyi değildir. Ayrıca bu renk idrar sahibi kişiler yoğun olarak baş ağrısından da şikayet edebilirler. Eğer idrarınız koyu sarı renkte ise su tüketiminizi artırın. Günde en az üç litre su tüketin. Kahverengi idrar. Baklagillerin, mercimek vesaire çok tüketimi veya bazı ilaçlar kahverengi idrara sebep olabilir. Ancak aşırı ve beklenmedik durumlarda kahverengi renk idrarınızda safra olduğu anlamına gelir ve karaciğer problemlerine işaret eder. Böyle bir durumda doktora danışmanız faydalı olacaktır. Puslu idrar. Genellikle idrarda bulunan fosfattan dolayı idrar puslu olur. Bu durum böbrek taşına işaret ediyor olabilir. Ağrıyla eş zamanlı olarak bu durumdan muzdaripseniz doktora danışmanız sizin açınızdan faydalı olacaktır. Ayrıca uzun süreli puslu idrar, idrar yolları enfeksiyonuna da işaret ediyor olabilir. Pembe ve kırmızı idrar. Yaban mersini, pancar veya diğer kırmızı yiyeceklerin tüketimi idrarınızı kırmızı veya pembe renge çevirebilir. Bunların yanı sıra aşırı egzersiz veya enfeksiyon sonucu da kırmızı veya pembe renkli idrar görmeniz gayet olasıdır. Ancak idrarınız yirmi dört saat içerisinde normal rengine dönmüyorsa hastaneye başvurmalısınız. Hemen paniğe kapılmanın bir lüzumu yok. Ancak aşırı durumlarda pembe veya kırmızı idrar rengi böbrek kanseri, büyümüş prostat veya safra kesesi taşı gibi hastalıkların göstergesi de olabilir. Köpüklü idrar genellikle zararsız bir durumdur. Eğer renginde göze batan herhangi bir farklılık yoksa bu durum bir sağlık sorununa işaret etmez. Sadece idrarınız fazla köpüklü ise gereğinden fazla protein tükettiğinize ve vücutta protein fazlasına sahip olduğunuza işaret eder.
Sağlıklı ve mutlu günler dileğimle. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.